Canlar merhabalar. Bugün ben sizlere cümle türleri konusundan bahsedeceğim. Bu videoyu çekme önceliğim 11. sınıflarım. Fakat tüm TYT gruplarımız istifade edebilirler. Öncelikle genel başlıklarımıza bir bakalım. Neyden bahsedeceğimizi bir konuşalım. Cümle türleri konusunda biz yüklemlere göre, anlam durumlarına göre veya yapı durumlarına göre incelemeler yapacağız. Yüklemimizin türüne göre cümlelerimiz isim cümlesi ve fiil cümlesi olmak üzere iki ana başlığa ayrılır. Yüklemin yerine göre, yani yüklemin bulunduğu cümledeki pozisyonuna göre de kurallı, kuralsız ya da eksiltili cümle olur. Anlamlarına göre cümlelerimizi de olumlu, olumsuz, soru cümlesi ya da emir cümlesi şeklinde değerlendireceğiz. Yapılarına göre cümleleri de basit, birleşik, sıralı veya bağlı cümle şeklinde değerlendireceğiz. O zaman Bismillah deyip başlayalım. Şimdi yüklemin türüne göre cümlelerimiz. Yüklemimizin türüne göre cümlemiz ne olur acaba? Eğer ki yüklemim isim veya isim soylu ifadelerse, ne demek hocam isim soylu? Zamir, isim tamlaması, sıfat tamlaması, fiilimsi grubu, edat grubu ise eğer yüklemim benim, ben bunlara isim cümlesi diyeceğim. Ve isim veya isim soylu ifadelerim benim, hatırlayayım, ek fiil ekleriyle yüklem oluyorlardı. Hafta sonu izlediğiniz film sıkıcıydı diyor. Yüklemim neresi? Sıkıcıydı. Yüklemim isim mi? Evet, o zaman bu bir isim cümlesi. Dün akşam kapına gelen bendim. Bendim yüklemdir. Ben kişi zamiri midir? Evet, zamir yani isim soylu bir ifade, bir zamir türündeki sözcük yüklem olarak karşıma çıkıyor. Nasıl? Ek fiil ekiyle, idi, imiş, iseyle. Senin tek önemli görevin okumaktır. Bakıyorum yüklemim okumaktır ve burada bir fiilimsi eki var, bana fısıldıyor. Fiilimsi eklerimiz hatırlayalım. Fiil soylu ifadelere gelip onları isim soylu yapan ifadelerdi eklerimizdi. Yine burada da fiilimsi ekimin ben yüklem olduğunu görüyorum. Yükleme denk düştüğünü görüyorum. O zamanki toparlayacak olursam yüklemin bir isimse, isim soylu bir ifade ise ben buna isim cümlesi diyeceğim. İsim cümlelerinin olumsuzu da yok ve değil sözcükleriyle yapılıyordu. Unutmayalım, bu ifade bizler için önemli olacak. İsim cümlelerinin olumsuzunda neyle yapıyormuşuz? Yok ve değil sözcükleriyle. Peki fiil cümlelerimiz nedir? Onlara bakalım. Yüklemi çekimli fiil olan cümlelerdir. Çekimli fiil ne demek hocam? Kip ve kişi eki alan. Kip eklerimiz, haber kiplerimiz vardı. Bir de dilek tasarlama kiplerimiz vardı. Melisa'ya emir yok diye kodladığımız eklerimiz. Şimdi fiil cümlelerini olumsuz yaparken de bizler mame olumsuzluk ekini kullanıyorduk. Geniş zamanlı olumsuzu neydi? Mazmezdi. Eğer ki benim yüklemim bir çekimli fiilse, yani içinde kip veya kişi eki alan bir ifade ise ben buna fiil cümlesi diyeceğim. Haberi duyunca hemen yanına geldim. Geldim yüklem.
Bakıyorum, gelmek bir fiil midir? Evet, bu bir fiil cümlesi. Çekimli fiilden kastı ne? Bilinen geçmiş zaman eki var. Kip ekini buldum. Şuradaki M harfim de benim birinci tekil şahıs ekidir. Fiile geldi. Şahıs ya da kişi ekidir. Kitap için arkadaşıma teşekkür ettim. Kitap için arkadaşıma teşekkür ettim. Teşekkür etmek yardımcı fiille oluşturulmuş bir birleşik fiil mi? Evet. Yüklemim yapıcı birleşik bir ifadeden oluşmuş mu? Evet. Bu bir fiil mi? Evet. O zaman bu bir fiil cümlesidir. Soru bankasına şöyle bir göz attık. Göz atmak ifadesi anlamca kaynaşmış birleşik fiil midir? Evet. Birleşik ifade bu bir fiil ve dolayısıyla yüklemim fiilden oluştuğu için fiil cümlesidir. Demek ki yüklemim isimse ben buna isim cümlesi diyeceğim. Yüklemim fiilse fiil cümlesi diyeceğim. Ama tabii inceliklerine dikkat edeceğim. Devam edelim. Şimdi bir de yüklemin yerine göre bakalım cümlelerimize. Yani öge dizilişlerine göre. Eğer ki benim yüklemim sonda ise ben buna kurallı düz cümle diyeceğim. Onu ilk kez konserde görmüştüm. Görmüştüm benim yüklemim mi? Evet. Yüklemim sonda mı? Evet. O zaman bu bir kurallı cümle. Öğretmenin anlattığı konular önemliydi. Önemliydi yüklem. Yüklemim sonda mı? Evet. O zaman bu bir yine kurallı cümle. Peki kuralsız yani devrik cümle nedir hocam? Yüklemi sonda olmayan, sonda değilse başta veya ortadadır. Sonda olmayan ifadelerime de ben kuralsız devrik cümle diyeceğim. Ben konuştum o konuyu diyor. Konuştum benim yüklemim mi? Evet. Ortada mı? Evet. O zaman bu bir kuralsız cümle. Gezdim o yaşta aşılmaz dağları. Gezdim benim yüklemim mi? Evet. Yüklemim başta mı? Evet. O zaman kuralsız devrik cümledir. Eksiltili kesik cümlemize bakalım. Ne demek? Yüklemi olmayan ifadelerdir. Yüklemsiz, tamamlanmamış, yargısız ifadelere ben eksiltili cümle diyeceğim. Düğün el ile, harman yel ile. Cümle tamamlandı mı? Hayır. Havada asılı kaldı. Eksiltili cümle. Sonuna ne getirdim? 3 nokta. İmlaya da dikkat et lütfen. Ev yaparsan tuğladan, kız alırsan Muğla'dan. Bakıyorum. Cümlem tamamlandı mı? Hayır. Ve yine yüklemsiz, eksiltili bir ifade, sonuna 3 nokta gelmiş. Demek ki yüklemimin yerine göre de cümle tasnifim benim bu şekildedir. Yüklemim sondaysa kurallı, başta veya ortadaysa devrik, yüklemsizse eksiltili cümle diyeceğim. Devam. Anlamlarına göre cümlelere bakalım. Şimdi anlam değerlendirmesini yaparken ben sadece anlam boyutunu değil biçim boyutunu da dahil etmek istedim. Çünkü bu boyutu da önemli bizler için. Cümlede anlam konusunda konuşmuştuk fakat tekrardan hatırlamış olalım. Şimdi biz cümleyi değerlendirirken bir biçim bakımından bir de anlam bakımından değerlendiriyoruz.
Eğer ki şekli değerlendirme, biçim değerlendirmesi yapacaksa cümlemde ma, me, maz, me, sız, siz, yok, değil gibi ifadelerim varsa bu ek veya kelimeleri görüyorsam biçimce olumsuzdur. Ancak bunlardan herhangi birisi, bu ek veya kelimelerden herhangi birisi yoksa ben bunlara olumlu diyeceğim. Biçimce değerlendirme yaparken olumsuzluk eki veya kelimesi var mı ona bakacağım. Varsa olumsuzdur, yoksa olumludur. Anlam değerlendirmesi bakımından bakacaksam da eğer ki cümlem bir fiil cümlesi ise benim için eylemin gerçekleşmesi durumu önemlidir. Ne demek hocam o? Eğer ki benim fiilim her ne olursa olsun cümle içerisinde gerçekleşmişse ben buna olumlu cümle diyeceğim. Ama gerçekleşmemişse olumsuz cümle diyeceğim. Eğer ki isim cümlesi ise benim cümlem, bahsedilen ismin varlık durumu söz konusuysa ben buna olumlu cümle diyeceğim. Eğer yokluk durumu varsa da ben buna olumsuz cümle diyeceğim. O zaman bakalım. Diyor ki bana, şöyle son cümlemizde görünsün. Evet. Çarşıya giderken onu yolda gördüm diyor. Görme eylemi gerçekleşmiş mi? Evet. Önce bakıyorum biçimce herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi var mı? Yok. Biçimce olumlu. Peki anlam itibariyle görme fiili gerçekleşmiş mi? Evet. O zaman anlamca da olumludur. Hem biçimce hem de anlamca olumlu bir ifadedir. Onu tanımıyor değilim. Şimdi bakıyorum üstte görmüştüm. Değili gördüm mü? Hop yakalamalıyım. Biçimce olumsuz dedim mi? Tamam. Peki onu tanımıyor değilim derken yani tanıyor mu? Evet, o zaman anlamca olumlu. Tanıma eylemi gerçekleşmişse anlamca olumludur. Devam edelim. Üzerimde para yok diyor. Üzerimde para yok. Şeklen bakıyorum. Olumsuzluk eki veya kelimesi var mı? Yoku gördüm. O zaman biçimce olumsuz. Peki üzerimde para yok derken paranın olma durumu söz konusu mu? Hayır. Anlamca da olumsuzdur. Hem biçimce hem de anlamca olumsuz çıktı. Büyük annem ömrü boyunca hiç hastalanmadı. Hastalanmadı diyor. Şeklen bakıyorum, mame olumsuzluk ekini gördün mü? Evet, biçimce olumsuzdur. Peki bakıyorum anlam itibariyle hastalanma eylemi gerçekleşti mi? Hayır, gerçekleşmemiş. O zaman anlamca da olumsuz. Bizim için eylemin zihnimizde yarattığı işte olumsuzluk durumu önemli değil. Yani bunu baz almayacağız. Bizim için önemli olan şey eylem gerçekleşti mi? Eylemin benim ölmekse ölme durumu gerçekleşti mi? Küsme ise küsme durumu gerçekleşti mi? Hastalanma durumu gerçekleşti mi? Siz fiilin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacaksınız. Duygusal bir bağ kurmayacağız ifadelerimizle. Çantamda çikolata var diyor.
Şekli değerlendiriyorum önce. Herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi görüyor muyum? Hayır. O zaman biçimci olumlu. Peki çikolatanın var olma durumu söz konusu mu? Evet hocam. O zaman anlamca olumludur. Cümlelerimizi olumluluk, olumsuzluk bakımından değerlendirirken önce şekli bakmanızı tavsiye ederim. Bir bakın bakalım olumsuzluk eki veya kelimesi var mı? Ona baktıktan sonra anlam boyutuna geçin. Eylem gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? İsim var mı, yok mu? Ona göre tespitlerimizi yapalım. Şimdi emir cümlesiyle soru cümlesinden bahsetmedim. Şöyle, soru cümlesi bildiğiniz üzere bizden cevap bekleyen tüm ifadelerimiz soru cümlesidir. Bunları cümlede anlam konusunda da konuştuğumuz için tekrar tekrar sizleri bunaltmak istemedim. Emir cümlelerimiz neydi? Emir anlamı bildiren ifadelerimizdi. Mesela diyoruz ki ödevini yap. Ödevini yap derken emir mi veriyor bana? Evet. Emir kipinin zaten eki yoktu. Anlamdan çıkarıyorduk. Bu bir emir cümlesidir. Veya cevap bekleyen sorularımız. Yemek pişti mi? Yemek pişti mi ifadesi bir cevap gerektirir mi? Evet. Bir cevap bekleyen, cevap gerektiren tüm ifadelere de ben soru cümlesi diyeceğim. Bu bir soru cümlesi örneğidir. Ödevini yap ifadesi de bir emir cümlesi örneğidir. Sözlü soru cümlelerimiz de zaten bildiğiniz halde sanki soru sormuşsunuz gibi oluşturduğunuz cümlelerimizdi. Bunları zaten cümlenin ögelerinde de yine dediğim gibi konuşmuştuk. Şimdi yapılarına göre cümlelere bakalım. Nedir onlar? Şimdi biz yapılarına göre cümleleri dört temel başlığa ayıracağız. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle diye bakacağız. Önce basit cümleden başlayalım. Basit cümlelerimiz tek yargıdan oluşan, tek yüklemden oluşan, içerisinde fiilimsi eki olmayan cümlelerdir. Yüklemde fiilimsi eki olabilir. Bakın altını çiziyorum. Yüklemde fiilimsi eki olabilir fakat yüklem harici fiilimsi ekim olmayacak. Bakalım o zaman örneklerimize. Anneler günü için ona güzel bir hediye aldım diyor. Aldım benim yüklemim mi? Evet. Tek yüklemim mi var? Evet. Herhangi bir fiilimsi eki görüyor muyum? Hayır. O zaman bu bir basit cümle. Bu yıl Emel'in amacı sınavı kazanmaktı diyor. Bu yıl Emel'in amacı sınavı kazanmaktı. Bakıyorum yüklemim kazanmaktı. Yüklemimin içerisinde sanki bir fiilimsi eki var orada. Evet, mak ekini gördüm. Mayışmaktaki mak bu. İsim fiil ekim var. Şimdi yüklemimde benim isim fiil eki olabilir. Ancak yüklem dışında isim fiil eki olmayacak. Eğer ki mevzumuz basit cümle ise.
O zaman yüklemimde fiilimsi eki var. Yüklem harici fiilimsi ekim yoksa yine bu da bir basit cümle örneğidir. O zaman tek yargı var. Yüklem dışında fiilimsi eki yoksa bu bir basit cümledir. Birleşik cümleye bakalım şimdi bir de. Tek yargım olacak, en az bir yan cümlecikten oluşacak. Ben buna birleşik cümle diyeceğim. Peki yan cümlecik ne? Yan cümleciği biz aslında dört temel başlıkta farklı farklı şekillerde göreceğiz şimdi. Önce girişik birleşik cümlelerimize bakalım. Girişik birleşik cümlelerimizde bir tane yüklemimiz olacak. Yüklem haricinde de en az bir tane fiilimsimiz olacak. Ve biz o fiilimsinin bulunduğu noktaya yan cümlecik diyeceğiz. Peki nedir hocam onlar? Bakalım şimdi. Geçen hafta hasta oldu diyor. Yardımcı fiille oluşturulmuş birleşik bir fiil yüklem olarak karşıma çıkıyor. Hasta oldu yüklemim. Cümlenin içerisinde fiilimsi ekim var mı? Evet. Geçende bir sıfat fiil eki görüyorum. O zaman bu bir birleşik cümle. Ve fiilimsi ekinin olduğu noktaya ben yan cümlecik diyeceğim. Bu kadar. Acı çekmek insanı pişirir. Pişirir benim yüklemim mi? Evet. Acı çekmekteki mek eki isim fiil ekim mi? Tamam. Yüklem harici bir tane fiilimsi eki bulmam yeterli. Birden fazla da bulabilirsin. Mahsuru yok. Ama bir tane bulman yeter. O zaman benim şu isim fiili bulduğum nokta yine yan cümlecik mi? Evet. İç içe birleşik cümlelere bakalım şimdi bir de. Girişik birleşik cümle böyleydi. Bir tane fiilimsi ekinin olması yeterli. Tek yüklemim olacak. Yüklem harici bir tane fiilimsi ekinin olması yeterlidir. Ve fiilimsinin olduğu noktaya yan cümlecik diyeceğim. İç içe birleşik diğer adıyla kaynaşık cümle. İç içe geçen cümleler göreceğim. Doğrudan anlatımlı ifadeler söz konusu olacak ve ben bu cümleye, iç içe geçen cümleye, içerideki cümleye yan cümlecik diyeceğim. Louis Aragon'un bir sözüne yer vermek istedim. Louis Aragon ne diyor? Mutlu aşk yoktur. Şimdi burada Louis Aragon mutlu aşk yoktur ifadesinde hem benim yokturum yüklemdir hem de der ifadesi yüklemimdir. Dolayısıyla burada iki tane cümle iç içe geçmiş olarak karşıma çıktı mı? Evet. Ben buna iç içe birleşik cümle diyeceğim. Diğer adıyla kaynaşık. Peki cümle bu gramer, yani bu imla sisteminde verilebileceği gibi, yani Louis Aragon'un cümlesini vermeden önce iki nokta üst üste koydu, tırnak açtı, cümleyi bitirdi, noktayı koydu, efendim tırnağı kapattı. Bu sistem en aşina olduğumuz görünüm. Bu şekilde vereceği gibi şu şekilde Louis Aragon'un cümlesini iki virgül arasında da bana verebilir. Bilginiz olsun. Bu da yine iç içe birleşik cümle olur. Ve şu içerideki cümleye ben yan cümlecik diyeceğim. Şartlı koşullu birleşik cümle nedir hocam? Bir tane yüklemim olacak. Bu sefer de esprim şart kipi olacak. Bir yüklem ve şart kipi varsa ben buna şartlı birleşik cümle diyeceğim. Bu sefer şart kipinin olduğu noktaya ben yan cümlecik diyeceğim. Erken gelirsen film izleriz diyor. İzleriz benim yüklemim mi? Evet. Şurada benim bir S şart kipim var mı?
Evet. O zaman ben buna şartlı birleşik cümle diyeceğim. Şurası da yan cümlecik olacak. Dikkatli okursan hatanı göreceksin diyor. Bakıyorum şimdi. Göreceksin benim yüklemim mi? Evet. Şurada bir tane yüklemim var. Bir de şart kipi gördüm mü? Tamam. O zaman bu da bir şartlı cümle, şartlı birleşik cümle örneğidir. O zaman tek yüklemim var, şart kipim varsa bunun adı da şartlı, diğer adıyla koşullu birleşik cümledir. Ki'li birleşik cümleye bakalım. Ki'li birleşik cümlemde de genel itibariyle iki tane yüklem göreceğim. Fakat esprim ki bağlacı olacak. Ve bu ki bağlacının bağladığı noktaya ben yan cümlecik diyeceğim. Anladım ki geri gelmeyeceksin diyor. Anladım ki geri gelmeyeceksin. İki tane yüklem görüyor muyum ben burada? Evet. Şurada bir ki bağlacım var mı? Aslında bu ki bağlacı şuradaki yan cümlecik noktasını bağlamak için var. Dürüst ol ki insanlar sana güvensin diyor. Dürüst ol ki insanlar sana güvensin. İki yüklem gördüm ve bunlar bir ki bağlacıyla bağlanmış. Her zaman iki yüklem olmayabilir bakın. Tek yüklem de karşınıza çıkabilir ama genel itibariyle iki yüklemli örnekler görmekteyiz. Yani bu şekilde bir birleşik cümle sistemi eğer ki ki bağlacı odaklı karşımıza bir cümle çıkarsa genellikle ki'li birleşik cümle formunda düşüneceğiz. Bu birleşik cümle çeşitlerimiz de bu şekildeydi. Girişik birleşik cümle, iç içe birleşik cümle, şartlı birleşik cümle ve ki'li birleşik cümle diye değerlendirdik. Şimdi sıralı cümlemize bakalım. Sıralı cümle nedir hocam? Sıralı cümlede mantığımız şöyledir. İki tane yüklemim olacak, iki yargım söz konusu olacak ve bunlar bir imla ile bağlanacak. Yani virgül veya noktalı virgülle bağlanacak. Örneğimize bakalım hemen. Öğretmen yanımıza geldi ve sorularımızı çözdü. Yüklemlerimi gördün mü? Geldi, çözdü benim yüklemlerimdir. Arada ne var? Bir virgül var. İmla ile bağlandı. O zaman bu bir sıralı cümle. Eğer ki sıralı cümleler, yani cümlelerim arasında benim öge ortaklığım en az bir tane öge ortaklığım varsa ben buna bağımlı sıralı cümle diyeceğim. Ama hiçbir öge ortaklığı yoksa, adı üstünde ikisi de birbirinden bağımsızsa o zaman bunlara bağımsız sıralı cümle diyeceğim. Adam yerdeki parayı aldı, sahibine verdi diyor. Adam yerdeki parayı aldı, sahibine verdi. Aldı benim yüklemim mi? Evet. Verdi benim yüklemim mi? Evet. İki yüklemim var, bir imla ile bağlanmış mı? Onu da gördüm. Bakıyorum acaba aralarında öge ortaklığı vardı. Var mı? Aldı yüklem. Alma işini yapan kim? Adam. Benim öznem. Verdi yüklem, verme işini yapan kim? Yine adam. Öznelerim ortak mı? Evet. Bir tane ortak öge bulmam benim yeterlidir. O zaman bu bir bağımlı sıralı cümledir.
Bağımsız sıralı cümleye bakalım şimdi. Ben ders çalışıyorum, sen uyuyorsun diyor. Çalışıyorum, uyuyorsun benim yüklemlerim mi? Evet. Burada çalışma işini yapan kim? Ben, özne. Ne çalışıyorum? Ders, nesne. Uyuyorsun, yüklem. Uyuma işini yapan kim? Sen, özne. Herhangi bir öge ortaklığı çıktı mı? Çıkmadı. O zaman bunlar bağımsız sıralı cümle örneğidir bu cümlem benim. Eğer ki iki yüklemim var, bir imla ile bağlanmışsa bunun adı sıralı cümledir. Öge ortaklığı varsa, bir tane dahi öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı, yoksa bağımsız sıralı cümledir. Son olarak bağlı cümleyle mevzumuzu kapatalım. Şimdi bağlı cümle nedir hocam? İki tane cümlem olacak ama bu defa bağlaçlarla birbirlerine bağlanma durumu olacak. İki cümle ve bir bağlaç olacak. Bağlaçla bağlanma durumu olacak. Bakalım. Hem dersi dinlemiyorsun hem soru soruyorsun diyor. Dinlemiyorsun, soruyorsun benim yüklemlerim. Evet. Şuradaki hem hem tekrarlı bağlaçlarımdan değil miydi? Evet. İki yüklemim var. Bağlaçlarla birbirine bağlanmışsa bunun adı bağlı cümledir. Yaşlı kadın yanıma geldi ve benden yardım istedi. Geldi birinci yüklemim, istedi ikinci yüklemim. Arada bir V bağlacı var mı? Evet. O zaman yine bu da bir bağlı cümle örneğidir. Arabayı servisten yeni çıkardım ama hala motordan ses geliyor. Çıkardım benim birinci yüklemim mi? Evet. Geliyor ikinci yüklemim mi? Evet. Arada ne var? Bir ama bağlacı var. O zaman bağlı cümle. Bağlaçlarım benim böyle tek bir ifadeden oluşabilecek gibi. Demek ki tekrarlı bağlaçlara da yer verebilir. Buna da dikkat edelim. Canlar, konuyu toparladık. Mümkün mertebe detaylı vermeye çalıştım sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Kaynaklarınızdan bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.